Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Beran. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile oynuyoruz ve şimdi maça gireceğiz. Ondan sonra da bir Battle Royale oynayacağız. Ve sonrasında bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz. Evet, hazırsanız başlayalım. Sesimi birazcık kısalım. Bu kadar yeterli. Tamam. Yeter, tamam. Evet. Bu sefer Crossfire'da oynamıyorum arkadaşlar. Başka bir alanda oynayacağım. Çünkü yeter da Crossfire, Crossfire, Crossfire. Bununla da şey yaparız ama bunda ben tarama taraftarındayım. Evet. Şimdi bakalım başımıza ne tür olaylar gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bu arada önceki bölümü, yani önceki videoyu izlemediyseniz kartlar kısmına vereceğim. Gidip izleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Maç başlasın efendim. Bunu da şöyle yaptım. Tamam. Go. Gençler neredesiniz ya? Şöyle bir çakalım ya.
Taking the lead.
Bu bir. Şöyle bir iki. Seslere bak, seslere.
We tied for the lead.
Şöyle bir onu be. Hiç olmadı hayret.
We lost the lead.
Fena alacakmışım canı, görüyor musunuz? Ama adam çaktı. Tamam. Gene çakarız birader, sıkıntı yapmayın. Önünde. Kaçtı ya. Nerede çekiyorum lan? Gene.
I'm down! Need backup!
Bu sefer ben çakarım kardeş, ikinci şansı vermem. Anladın mı yani?
It's too close. Fight harder.
Hadi bak ya.
Taking the lead. We tied for the lead.
Reloading!
Evet arkadaşlar, şöyle de bir hadi be. Kaçtı.
Taking the lead.
Benden kaçamazsınız. Acı Bekir atayım şunlara.
Frag out!
Hadi be.
Lan kilimi niye çalıyorsun ya? Allah Allah. Kilimi çalıp yapıyor ya.
Contact with enemy.
Kardeşim hadi. Kill çalıyorlar ya. Olmaz ama böyle. Evet, 40'ta bitiyor arkadaşlar. Şimdi şunun tepesine bakalım. Burada kesinlikle ve kesinlikle adam vardır diyecektim. Bakalım var mı? Olma mı? Olma mı? Olma mı? Güzel.
Contact with enemy.
Bu o aynı silah. Hadi kardeşim ya, anlat bakalım. Aha gördüm herifi. Geliyorum. Yürü ama lan. Şöyle kill çalır ya. Ok fırlatalım. Bekle beni. Lan oğlum. Hayır. Hadi sıkma. Ah be. Tam sıkıyordum. Bu sefer teçhizat değiştirecektim. Neyse. Sonra değiştiririz. Burada yiyeceksin onu. Yiyeceksin. Hop. 1'e 3. Evet. Arkadaşlar burada uzatma tatili 30 Nisan oldu. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarınızı bekliyorum. Hayır, ölmek istemiyorum. Daha çok gencim.
Objective almost complete. Keep it up.
Sizi öldürürüm ama kardeş. Arkadaşı öldürürsem ben de seni öldürürüm birader. Bunu kafana yaz.
Reloaded.
Güle güle. Lan ölsene.
Reloading!
Ya dur ben sniper kullanayım derken öldüm. Şimdi avcılar sniper kullanalım.
Hadi be. Of, olur mu? Lan. Kıpraşma. İşte bu kadar. Kıpraşma.
They're hurting. Keep fighting.
Gülümse bebeğim, çekiyorum. <laughs> ES. Ne yapıyorsun orada ama? Sen ne yapıyorsun? Yani bu kadar basit arkadaşlar. Bakın şimdi. Nasıl da çekiyorum. Gülümse bebeğim, çekiyorum. Çok güzel bir foto. Evet arkadaşlar, şimdi Battle Royale gireceğiz. Orada görüşürüz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Battle Royale'deyim. Tek kişilik girdim. Evet. Ekran zaten karşınızda görüyorsunuz. Hadi bakalım başımıza ne tür bir olaylar gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Evet, bu arada oyunun sesi yok. Yani ben oyunun sesini sevmediğim için kıstım. Ama silah sesleri var, merak etmeyin. Bekliyoruz oyunun açılmasını. Evet arkadaşlar, bu arada sizler Call of Duty Mobile oynuyorsunuz. Anket kısmından oylayabilirsiniz. İ kartında hepsi var.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Şunu şey yapalım şuradan. Evet.
Time for the mission. Get ready.
Ha, şeyden dolayı tamam. Anladım. Beni bu arada Call of Duty Mobile'dan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yanda ismim çıkmıştır. Çakma Bootcamp'e atlayalım bakalım. Abi siz neredesiniz? Hadi bakalım. Nerede? Heh, önümüzde. Hemen aşağımızda arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, Çakma Bootcamp. Hop şöyle alalım. Müthiş. Silahlar deniyor arkadaşlar.
First blood.
Sizce AVM çıkar mı ya arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Aman bir silah bulalım da ekmeğimize kan doğramasın sonra oyun. Hop. İyi. Silah bulduk. Şimdi o bataklığa gitmemiz gerekiyor. Birazcık ses vereyim derken adam var. Oh my god. Neredesin lan? Hop. Gel. İlk kan döküldü. Teşekkürler canımın içi. Seni öldürdüğüme çok sevindim. Bir adam daha. Gördüm herifi. Hemen gelecekti ama haha. Ben sana kendimi verir miyim lan? Hayır. Kankacım özür dilerim. Bir daha yapmam. Bir daha yapmam, özür dilerim. Aa, ezik öldü. Nasıl arkadaşlar durumu? Şekil mi? Adam zaten öldü. Git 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 git, hemen git. Körleştir onu. Nerede lan bu? Gel bakalım. Ölsene oğlum, niye ölmüyorsun? Oh, yere güç bulmuş arkadaş. Müthiş. Aksu aldım arkadaşlar bir tane. Şunu tak, tamam. Bu adamda şey yok ki hiç. O ne lan? Neyse şu hangara gir. İyi kurtulduk ha heriften. Mesela benim şuraya çıkmam lazım. Orada güzel güzel silahlar oluyor. Lan hadi. 2 saat gitmiyor. Şurayı aç. Açsana oğlum. Allah Allah. Açmadı, evet. Neyse silahımız olsun da. Başka bir şey istemiyorum. Helikopterli bir arkadaşımız var şu an.
Chip terminal is almost ready.
Geliyor. Bana mı geliyorsun lan? Ne yapıyorsun?
The safe zone is collapsing.
Hadi güzel silah. M4. Bu iyi. M4'ümü alırım. Bana bir M4 çık.
Airdrop has been delivered.
Beni buldu da ne oldu acaba? Hayret. Hayret ettim yani şu an. Arkadaşlar şu ne? Drop uçağı. Gerçek silahı müthişti. Hadi. Heh işte ya, ben bunu istiyorum ya. Hadi lan. 2 saat yapacağım şeyi 5 saatte yapıyorum ya. Tek atar mı? Uf, tek atar arkadaşlar, müthiş. Ya Minecraft'ı yine başlatma şimdi ya. İzliyorsunuz mu arkadaşlar Minecraft'ı? Aha, adamı gördüm. Adamı gördüm hacı. Ben burada ve ölecek birazdan. Aha, ölüyor. Savaş var. Boom. Ölmedim lan. Kıpraşma oğlum. Çekiyorum.
Airdrop has been delivered.
Öldü mü lan? Öldü galiba. Geliyorum. Woohoo! Valamma selamun aleyküm. Uf arkadaşlar ne sıktım lan. Vay anasını satayım be. Vay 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 vay.
Ulan ne sıkmışım be. Üf. Üf. Allah'ım, ikisini de öldürdüm. Vay be. Bendeki cesarete bak. Ta oradan oraya sıktım. Allah, şimdi öldük işte. Şimdi öldük. Şunu bas.
Half of the players are eliminated.
Bas lan bas, geliyor bas. Hadi uçak bas yatır. Haha, son mermi öldürür kardeş. Öldük dedim var ya be. Aha, şu 3x'i ver bakayım sen bana. Lan taktiği niye aldın? Neyse, çantayı aç. Şunu bırak. Şunu. Güle güle de şunu. 3x'im nerede lan? Yok şunu ha. Mis. Şimdi şunu basalım. Evet arkadaşlar, bu arada video uzayabilir. Ama çıkmayın. Çünkü 44 kişi kaldı. 43. 3 leşim var be. Mis gibi. Sanki çok meşgul. Konuşuyorum ya.
Airdrop has been delivered.
Hı. Şunu atalım. Aha, adam buldu. Hayırdır lan sen kimi sıkıyorsun oğlum? Aklımı alırım seni. Susturucu. Şunu çıkar. Susturucu donandı, tamam. Mis. Susturucumuz da var. Artık buradan çıkabilir miyiz? Bence çıkabiliriz. Çünkü artık alacağımız bir şey kalmadı. 4 leşimiz oldu. 36 kişi kaldı. Arkadaşlar win alırız inşallah. Evet, araba değil motor. Bu da yeni geldi herhalde. Hı. Hadi gidelim. Alan nerede? Hadi be, alanı buraya mı attı lan? Hayret. Dur, drop atıyor. Şunu açık. Drop'u nereye atıyor lan bu manyak? Gönder VC drop'u gönder. Gönderiyor mu? O tarafa doğru gideceğim ben.
İnşallah arkadaşlar o kalkanlı silah buluruz da onunla da göstereyim size. Minigunlu silah. Kalkanlı demişim. Ben şunu alayım. Ha, çıkamadık. Şunu alayım.
Chip terminal is almost ready.
Şu an alandayım. Alanda geziniyorum. Aşağıda bence. Biraz açık alan. Hadi oğlum. Geçmiş sefer. Şuradan.
The safe zone is collapsing.
Bir dakika arkadaşlar, kasılıyor. Sıkmam lazım. Şu. Heh. Tamam değil mi? Tamam, mis gibi. Kasıyordu çünkü o yüzden. Ve arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz. Eğer kasıyorsa araçtaysanız inin arkadaşlar. Sıkın böyle birkaç kere. Kasma geçer. %100 yani. Geçer. %100. Şu an alandayız. Sorun yok. Oğlum Launch Base attı lan. Bootcamp'e attı. Çakma bootcamp'e. Hayret ha. Arkadaşlar ihtiyacım yok yani. Araba mı sıktı lan bana? Araba sıkamaz ya. Ne o? Ha, büyük şey değil mi? Bunlar nerede? Bir de şu ne ya? Şu. Buna bakacağım ben. Ne bu? Helikopter olsa gideriz de. Helikopter yok işte. O lazım. Ölürsün böyle işte. Bana sıkmanın bedeli ağır olur koçum. Dipçiğini de alayım. Tamam. Aha. Çatışma oluyor aşağıda. Red zone gibi bir şey oldu. Neyse ya. Bunlar da açılmıyor ya niyeyse. Normalde açılır bunlar ama açılmıyor. Neyse ben canı doldurayım da. Hadi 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 hadi. Come on come on. Sesleri duyuyor musunuz mu? Bakayım şöyle.
Olsa sıkacağım da. Görmüyor. Neyse ya, zaten onlar buraya gelecek, ben pusayım. M4'ü alayım. Şöyle eğer şunu da şey yapayım. Bulursa sıkarız. Aha, dolaşıyor. Bulması lazım şu an. Allah Allah, niye bulmuyor acaba? Şöyle geç. Şöyle geç. Heh. Daha çok, daha güzel sıkarız. Çatışma büyük.
Chip terminal is almost ready.
Oo, hepsini al, hepsini al. Bir dakika, ben şu susturucuyu alacağım arkadaşlar. Niye derseniz şuraya geçelim. Anlatacağım. Ki sıkmasınlar. Tamam, şimdi çantayı açtım.
The safe zone is collapsing.
Şunu bırak.
Airdrop has been delivered.
Şu susturucuyu al. Donan. Niye lan? Tamam işte. Lan oğlum. Hı. Şeyimiz de susturuculu olsun yani, anladınız mı? Bakalım ikisi de susturuculu değil mi? Bakalım arkadaşlar. Neyse şimdi. Şu an 15 kişi kaldı. İnşallah kazanırız ya. 6 leşim var. Abi alanı da göstereyim, şöyle paylaşayım. Alan böyle drop atıyor şu an. Vecihi Bey geliyor. Vecihi Bey. Hadi hadi, hızlı hızlı hızlı. Aa, buldu. Nerede? Tepede mi? Dur geliyorum. Aa, gördüm herifi. Hadi hızlı. O da beni gördü. Aa, aldım. Son 11 kişi. Alanı da o tarafa verdi, drop'un olduğu yere. Sağlığı açılarak gideceğim ben. Arkadaşlar siz de benim taktiğimi kullanabilirsiniz. O galiba birine sıkıyordu ya. Oy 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 oy. Oy oy oy. Aha, herifi gördüm. Ah. Lan smoke mu attı o? Ya başka bir şey attı, dur. Nerede lan? Gördüm. Bana sıkıyor. Gördüm gördüm gördüm. Allah kahretsin ya. Kaçıncı olduk?
Chip terminal is almost ready.
7. Neyse, iyiydi. Arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Şöyle gidelim. Hadi. 2 saat niye çıkmıyorsun oğlum? Ya orada ben şey yapsam, orada bir yerde pussam olurdu aslında da. Neyse ya, boş verin. Bir dahakine artık. Bir dahaki sefere artık win almaya çalışacağız. Neyse. En azından size güzel böyle mini maçta win aldım. Ben sona böyle bir AVM tadında win alabildim. Evet, 7 leş aldım abi. Daha ne yapayım yani. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın ne videosu çekeceğimi anket kısmından oylayabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki bu tür videolarda veya başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere ve bye. Bye arkadaşlar.